İşte Yüzüklerin Efendisi hikayesinin kabaca ayağını bastığı yer burası. Ya benim en azından filmlere bakışım o değil abi. Al işte bak sembol membol diyorum ya. Şimdi bazı filmleri abi silah endüstrisi destekliyor. Okuduğun kitapların hepsi birisi aslında. Suriye'de meddah vardı. Kafasında fes, ufak metal bir masa, elinde bir tane sopa. İnsanların ilgisi dağılınca oraya bir koyuyor oraya. Tan diye herkes dönüyor, başlıyor anlatmaya. Nöronlar o eski bağlantıyı hatırlıyor değil mi? O böyle zzzz tekrar onun kokusu geliyor, tadı geliyor. Bartın'dan İstanbul'a dönüyorum. Hanımın yanına uğradım İzmit'te, annesinin yanındaydı. İzmit'ten bilet alacağım, İstanbul'a devam edeceğim. O bilet almak için işte bayiler var, onlardan birine yürüdüm. Herif baktı böyle. Sen dedi küfürle ilgili konuşan değil misin ya dedi. Hemen arkasına iki üç kişi birikti. Baya bir geyiği döndü. Şaşırdım ve bu küfür videosu ne kadar izlendi bu? bir milyon mu? bir milyon az bir rakam değilmiş abi meğerse. Çünkü hani otuz beş sene ben çizerlik yaptım. Kimse bilmez suratımı. Bilmeleri de gerekmiyor. Sokakta beni kimse tanımazdı. Şimdi öyle arada böyle abi diye geliyorlar. <laughs> Küfürcü adam oldum.
Kriminal tip videosu da iki buçuk milyon.
Oha. O zaman bir hikaye daha anlatıyorum. Eris diye bir Yahudi var. Bu Yahudi Medine'de yaşıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem zamanında. Medine şehrinin biraz dışında diye hatırlıyorum. Bir çiftlik evi var. Çiftliğinde palmiyeleri, palmiyelerin ortasında da bir su kuyusu var. Ve Medine şehrinin bazı insanları onun bahçesine gidip o su kuyusunun başında, palmiyelerin altında serinlemeyi seviyorlar. Bunlardan biri de Hazreti Muhammed. Sağlığında arada böyle Hazreti Muhammed ve Hazreti Ebu Bekir gidiyorlar Eris kuyusuna. Orada oturup gölgede bir sürü şey konuşuyorlar işte. Hazreti Osman o zamanlar yaş olarak bayağı ufak. O da onların yanında dolaşıyor. Yani Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Muhammed muhabbet ederken yanlarında Hazreti Osman da var. Seneler geçiyor. Seneler geçerken tabii şöyle bir şey oluyor. Hazreti Muhammed peygamber oluyor. Ve bir peygamber olarak Arap kabilelerini toplayıp bir Arap devleti kuruyor. Ve her devlet gibi diğer devletlerle yazışmalar başlıyor. Ama Hazreti Muhammed'in okuma yazması yok. İmza atamıyor, bir mühür yaptırıyor. Üstünde Allah'ın elçisi Muhammed yazıyor. O mührü de bir yüzüğün üzerine nakşettiriyor. Ve sağ elini serçe parmağında taşıyor sürekli. Mektupları onunla damgalıyor. Onunla damgaladığı mektuplar başka devletlere, başka ülkelere gidiyor. Ve onları İslam'a çağırıyor. Allah'ın elçisi Muhammed olarak. Şimdi Hazreti Muhammed aramızdan ayrıldıktan sonra, vefat ettikten sonra halife Hazreti Ebubekir oluyor. Ve Hazreti Muhammed'in hilafet yüzüğünü Hazreti Ebubekir kullanmaya başlıyor. O da aynı şekilde mektupları Mühürleyip başka devletlere yolluyor. Daha sonra Hazreti Ömer geliyor. Daha sonra Hazreti Osman geliyor. Hazreti Osman halifeliği sırasında yüzüğüyle beraber bir gün küçüklüğünden kalma bir alışkanlıkla Eris kuyusuna gidiyor. O da seviyor orayı. Eris kuyusunda palmiyeyle gölgelerin altında düşünürken elini yüzünü yıkayacak. Yüzüğü çıkarıyor. Yüzükle oynarken bir rivayete göre de yüzüğü şu, şunu tutar mısın deyip elini yüzünü yıkamak için uzattığında yüzük kuyuya düşüyor. Üç gün boyunca Eris kuyusundan su ve çamur çekiyorlar. Yüzüğü arıyorlar. Ama yüzüğü bir türlü bulamıyorlar. Bunun üzerine yeni bir yüzük yapılıyor. Üzerinde Allah'ın elçisi Muhammed yazan. Hazreti Osman vefat ediyor ve Muaviye ile Hazreti Ali arasındaki o savaşı biliyorsunuz. Emeviler kullanıyorlar bu yüzüğü. Allah'ın elçisi Muhammed diye Emeviler mektupları mühürleyip yabancı devletlere yollamaya devam ediyorlar. Emevilerden sonra Abbasiler kullanıyorlar bu yüzüğü. Abbasilerden sonra Memlüklüler, Abbasi halifesi Memlüklüler de onlar kullanıyorlar Allah'ın elçisi Muhammed yüzüğünü ve başka devletlerle yazışmalar devam ediyor. Bu arada yüzlerce yıl da geçiyor bir yandan. En son Osmanlı geliyor. Hilafet yüzüğünü, yani halifeyi. Kutsal emanet aslında halifenin kendisi. İstanbul'a getiriyor. Yüzükle beraber İstanbul'da vefat ediyor halife ve Yavuz Sultan Selim halife oluyor. Ondan sonra da bin sekiz yüzlerin sonuna kadar, hatta bin dokuz yüzlerin başına kadar Abdülhamit kullanıyor hilafet yüzüğünü. Şimdi baktığın zaman bin beş yüz sene boyunca Avrupa Allah'ın elçisi Muhammed imzalı mektup alıyor. Hiç öldüremedikleri bir düşman var. Onlar için düşman şu, sürekli saldırıyor. Bir şeyden giriyorlar, İspanya'dan bir giriyorlar. Emeviler zamanında İspanya'nın yarısını alıyorlar. İspanya'dan Aragon kralı kovuyor bunları. Daha sonra da Anadolu'dan giriyor İslam. İşte Yüzüklerin Efendisi hikayesinin kabaca ayağını bastığı yer burası. Ne diyorsunuz Eris Kuyusu hikayesine? Aklına yatmıyor mu? Arabistan Lawrence denen adam da hikayedeki Frodo'muz. Gelip Arapları satın alıyor, Yüzük kardeşliğini bitiriyor. Arabistan Lawrence'ın faaliyetlerinden sonra artık imparatorluk tebaası değil Araplar. Hatta düşmanı oluyorlar.
Emre abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi nasılsın?
İyi.
Bugün abi seninle filmler ve kitaplar üzerine konuşalım istiyorum.
Olur.
Ama tabii çok kısıtlı düşünmemek lazım. Çizgi romanlar, işte hikayeler, diziler, bunları da dahil edebiliriz.
Olur.
Abi böyle hayatımı değiştirdi diyebileceğin bir film ya da kitap var mı?
Yok. Abi kitaplar, filmler insanın hayatını değiştirmez. Yani öyle bir şey mi hayat? Bir kitap okuyacağım, bir film seyredeceğim, hayatım değişecek. Yok öyle bir şey abi. Kitap dediğin, film dediğin sahibinin kendisidir. Bir kitap okuduğunda sahibi kendisini anlatır aslında. Eğer bir kitap okuduğunda hayatın değişiyorsa sahibinin etkisi altına girmişsin demektir. Yani şey gibi, hani Osho'nun müritleri var ya, Onun gibi bir şey abi. Bir insanın bağlanma arzusu. Yani bir kitap senin hayatını değiştiriyorsa abi kendini sorgulaman lazım. Bir film senin hayatını değiştiriyorsa kendini sorgulaman lazım. Yani beni şu an kim kafaladı arkadaş? Ben kimin etkisi altına girdim?
Matrix gibi bir filmden etkilenmemek, hani hayatının değişmesini görmemek mümkün mü orada ya?
Abi Matrix filminde etkilendiğin şeyi sana söyleyeyim mi? Dünyanın en büyük setini kurdular. O otoyol sahnesi için dünyanın en büyük seti, o otoyol inşa edildi o film için. Yani o film için harcanan paranın haddi hesabı yok. O inanılmaz bir şov o. O bir şov abi. Ve sen çok eğlendin o şovda. O kadar. Ama Matrix'in anlattığını anlatan daha önce bir sürü film çekildi. Mesela Dark City'yi seyrettin mi? Bence Dark City'yi seyret. Hani Matrix'teki kıyafetlerin bile kökenini göreceksin. Bütün hikayeyi göreceksin Dark City'de. Jennifer Clooney miydi kadın? Kadını o oynuyor. Adı, e, adamı bilmiyorum, böyle yarım gözlü bir adam vardır oyuncu. O oynuyor. Bir de Kiefer Sutherland oynuyor. Sutherland diye mi okunuyor? Sutherland diye mi? Var yani abi ona benzer filmler. Matrix'in olayı şovdu abi. Çok güzel bir şovdu. Hikaye de güzeldi tabii. Ama neyi değiştirdi hayatımızda?
Bakış açımızı değiştirmeye etki etmez mi abi kitaplar, filmler?
Mesela hangi bakış açında?
Hayatı sorgulatmaz mı mesela?
Ya sorgulatır. Bilmiyorum abi. İnsan kendiyle ilgili kararları kendisi almalı. Kendisi bulmalı. Ya benim en azından filmlere bakışım o değil abi. Al işte bak sembol membol diyorum ya. Bak benim filmlere bakışım o değil dedim. Bağırdı. Sözümü kesti. Söyleme diyor bana. Filmlere bakışını. Mesela aksiyon filmi ise muhakkak gidip sinemada seyrederim. Eğlenmek için. Çalışırken film açıyorum. İşte on ikiden birden sonra film açıyorum. Sabah beşe altıya kadar film dönüyor. Birkaç tane filmim var, genelde onlar dönüyor. Hiç izlemiyorum zaten sesleri. Filmlerin ortak özelliği bana çok iyi gelmesi. Biraz böyle yalnızlık duygusundan da beslenen filmler. Bir tanesi şey Mediterrano, bin dokuz yüz doksan yapımı. İtalyanların Oscar kazandı sanırım o film. Yabancı film Oscar'ı. Meis Adası'nda mahsur kalan İtalyan askerlerini anlatıyor. dört sene mi ne geçiriyorlar orada. bin dokuz yüz doksan. Yönetmeni de Berlusconi. Ee, yönetmeni diyorum, yapımcısı. Yine öyle kendimi iyi hissettiren bir film. Russians Are Coming. O da yine altmışların sonunda çekilen bir film. Bir Rus denizaltısı Amerika'ya bakmak ister kaptanı. Çok merak ediyor. Yaklaşır böyle. Amerika'nın bir adasında karaya oturur. Denizaltıyı karadan kurtarmak için bir tekneye ihtiyaçları var. Çekecekler. Bir grup Rus askeri iner. Kasabalı bunu görür ve tam da Soğuk Savaş dönemi. Çok güzel bir komedi filmidir ve çok yumuşak bir filmdir. Böyle aşırılıklar yoktur. Yani o da çok iyi gelir bana. Sonra Kevin Costner'ın bir tane filmi var. Burt Lancaster'ın son filmlerinden biridir o da. Hatta belki son filmi bile olabilir. Ha, e, Fields of Dream, Düşler Tarlası. O film de böyle çok antidepresan bir film. Çok Amerikan kültürü Ama duygular çok insani. Hani bu eski eski zamanlar ne güzeldi ya kafası vardır ya insanların. Onun estetize edilmiş hali aslında.
Bize niye nostalji hep güzel geliyor abi?
Abi çocukluğun orada. Yani benim çocukluk günlerim bana çok güzel geliyor. yetmiş sekizli yıllar filan işte. Ama sokakta patır patır insanlar birbirini vuruyordu yani. Türkiye'nin rezalet dönemleriydi. Çocukluğun orada abi. Yani çocuğun karnı toksa, çok büyük bir derdi yoksa hayat ona çok güzel. Bir film daha söylüyorum. Antidepresan. Bana çok iyi gelen filmlerden biri. Çalışırken izlediğim filmlerden biri. Smoke. Bu yakın zamanda ölen bir tane şey var ya, yazar. Ee, Amerikalı yazar. Acayip güzel. De, e, Paul Auster. Paul Auster'ın Smoke diye bir kitabın filme uyarlanmış hali. O da çok güzel bir film. Onu sinemada seyretmiştik. Sinemada da çok etkilenmiştik. Seneler sonra askere gittim. Ben gemide yaptım askerliği. Denizciydim. Bir gece nöbetçiyim. Ne nöbetçisiyim? Manga nöbetçisiyim. Herkes uyuyor. Geminin aşağıda şey var. E, asker gazinosu var. Asker yemekhanesi. Orada televizyon da var asker için. İndim. Aşağıya yemekhaneye indim. Televizyonu açtım abi. Televizyonda Smoke filmi başladı. Askerdeyim. Ege'de bir yerdeyiz. Nerede olduğunu hatırlamıyorum ama açıktayız yani. Öyle bir anı. O bana iyi gelmişti askerde seyretmesi. Abi dünya gözüyle gördüğüm en güzel şeyi ben nerede gördüm biliyor musun? Askerde gördüm. Bunu anlatmış mıydım? Abi yurtta bir Sinan abimiz vardı. Tenor. İTÜ Konservatuvar'da okuyordu. Hikayesi çok enteresan. Bu aslında çok iyi bir futbolcu. Sakaryaspor'da oynuyor altyapıda. Ve Sakaryaspor'a da geçiyor herhalde. Ayağı o kadar düzgün ki transfer teklifleri şunlar bunlar var. Yaşı çok genç daha. Çat ayağı kırılıyor. Ayağı kırılınca diyor ki madem askere gideyim diyor. Dönüşte tekrar futbol yaparım. Askere gidiyor geliyor ki futbol hayatı çoktan bitmiş yani kalmamış. Ne yapacağım? Sesi güzel, türkü söylüyor filan, seviliyor. Başka yerden çağrılıyor şu bu derken bayağı o bölgenin sevilen bir ses sanatçısı oluyor, türkücüsü oluyor Sinan abi. Sonra diyor ki ulan diyor yani madem bu böyle gideyim bunun eğitimini alayım düzgün, işi hakkını vererek yapayım. İTÜ Konservatuar'ın sınavlarına giriyor ve kazanıyor. Ve İTÜ Konservatuar'ın hemen yanında Abdi İpekçi Erkek Öğrenci Yurdu vardı. Şimdi yıkıldı, orayı kız yurdu yaptılar. O yurtta beraber okuyoruz onunla. Bu İTÜ Konservatuar'a devam ederken işte opera eğitimi alan öğrencilerin sınıfının önünden geçerken bunların aryalarını duyuyor. Ve kendisinde de o arya sesinin olduğunu fark ediyor. Bir gün böyle herkes çıktığında sınıfta O sesi taklit ederken, tenor sesini taklit ederken içeri çat diye İTÜ Konservatuar'ın şu an ismini hatırlayamıyorum ama hani sağlam hocalarından biri, bilinen bir insan. Bu geliyor, diyor ki sen ne ayaksın? Hocam diyor ben işte Türk Halk Müziği'nde okuyorum filan. Seni hemen bizim bölüme alıyoruz diyor. Ve abiyi tenor yapıyor. Sinan abi. Ve Sinan abi bizim yurtta işte duyardık. Bir başlarda o söylemeye, bir söylemeye bir başlarda hemen giderdik. Yani değişik bir hayat hikayesi. Bununla işte oturduk bir gün yurt odasında muhabbet ediyoruz. Dedi ki Emrah dedi sen hiç yakamoz gördün mü? Dedim abi gördüm. İşte ay ışığı böyle vurur filan. Ben Karadeniz çocuğuyum. Dedi yakamoz o değil. Karadeniz'de yakamoz göremezsin. Dedim nedir yakamoz? Yakamoz dedi bir canlı. İşte etkileşime girdiğinde kimyasal bir reaksiyon sonucu bir ışık veriyor. Fakat bu o kadar zayıf bir ışık ki etrafta sıfır ışık olması lazım. Ay ışığı bile olmaması lazım yakamozu görebilmen için. Yakamoz abi plankton aslında. Dedi ben dedi askerliğimi gemici yaptım dedi. Normalde dedi gece seyirlerde dedi arka güverteye çıkması yasaktır dedi. Biz dedi gece gizlice çıkardık dedi. Çünkü pervane suyu köpürtüyor ya, bembeyaz yapıyor ya. Özellikle öyle yerler, hareketli yerler. Yakamozlar cayır cayır ışık saçar. Yakamoz izlerdik dedi. Böyle mavi bir ateş gibidir o filan. Bir de muhabbeti çok tatlı bir elemandı Sinan abinin. Bayağı bir anlattı yakamozu. O kadar da güzel anlattı ki hani canlandı gözümde ve aynı kuzey ışıklarını görmek istemek gibi ben yakamozu görmek istedim ondan sonra çok. Ve askerde de gemiye düştüm. Ve gemide de abi seyir çavuşu oldum. Seyir çavuşu da gece seyirlerinde herkesin çıkması yasak. Bir tek seyir çavuşları dış güverteye çıkıyor. E, kaporta ve lumbuz, açık kaporta ve lumbuz var mı onun kontrolünü yapıyor. Ben çıkıyordum abi. E, Ege ve Akdeniz'de geziyor bizim gemi. Ekseriyetle Ege tarafı. Ama tabii görev için İtalya'ya da gidiyor, Ukrayna'ya da gidiyor. Geminin tam burnunda abi böyle dev bir delik vardı. Dana gözü, öküz gözü mü, dana gözü mü bir şey denir oraya. Bütün halatları oradan verirler. Büyüktür. Bir insanın girebileceği kadardır o delik yani. Ve tam arkamda da geminin baş topları vardı. Yani köprü üstünden, yani kaptanın olduğu yerden baktığında geminin tam burnunu görmüyor. Oraya giderdim abi seyir sırasında geceleri, ay ışığı yoksa eğer. O delikten böyle çıkardım, kollarımı çıkartırdım. Geminin burnu kırıyor ya suyu. Orada gerçekten böyle şey gibi mağmaya bakıyor gibisin. Ama masmavi, buz mavisi. Hiç gördün mü öyle şey yakamoz? Çok dünyanın en etkileyici görüntülerinden biri. Süper.
Ama şartların oluşması lazım. Başka gemide göremezsin. Bir tek askeri gemide görebilirsin. Çünkü askeri gemi seyir sırasında bütün ışıklarını kapatıyor. Normal bir gemide yakamozu görmen zor. Onlar ışık içinde gidiyorlar.
Kitapların ve filmlerin şöyle bir etkisi var ya abi. İlk izlediğin yeri ve anı o filmle, kitapla birlikte mühürlüyorsun. Ve mesela yirmi yıl sonra o filmi tekrar izlediğinde onu ilk izlediğin yer, koku, ışık, böyle kafada o canlanıyor. Yani sende de öyle oluyor mu?
Oluyor. Nöronlar o eski bağlantıyı hatırlıyor değil mi? O böyle zzzz tekrar onun kokusu geliyor, tadı geliyor. Olmaz olur mu ya? Mesela Star Wars izlerken oluyor bana. Star Wars'un e, dördüncü bölüm. İlk o yayınlandı. Ya yetmiş dokuzdu ya seksendi ben onu izlediğimde. Karabük'te izledim, sinemada. Sinema salonu tıklım tıklımdı abi. Hiç unutmuyorum onu. Abi Indiana Jones serisi var. Efsanedir o da yani. Hani üçleme dediğin zaman Matrix de tabii ki çok iyi bir üçleme. Hangover'ı çok seviyorum ben. Çok iyi değil mi abi Hangover'da? Öyle var güzel üçlemeler. Abi çok sevdiğimiz filmlere bakın. Mesela Matrix diyoruz ya. Şimdi bazı filmleri abi silah endüstrisi destekliyor. Ve o filmlerde hayvan gibi silah reklamı yapılır. Silah anlatılır. Mesela Taxi Driver filmine bakın Scorsese'nin. Filmin bir bölümü var. Yani beş on dakika sürüyor herhalde. Bayağı da uzun bir bölüm. Tamamen silah reklamı gibi. Anlatıyor, silah özelliklerini anlatıyor teker teker. Aynı filmde Martin Scorsese taksinin içinde müşteriyi oynuyor. Orada Magnum övüyor taksiciyi. Bunun net parasal desteği var bu heriflerin. Matrix filmine bak. Matrix filminde zaten özellikle Avustralya menşeli silahlardan çokça görürsün. John Wick'e bak abi. John Wick'te dükkan var. Herif anlatıyor. Bütün silahları anlatıyor. Şimdi silah endüstrisi dünyanın en zengin endüstrisi abi. Dolayısıyla reklam bütçeleri çok büyük adamların. Bu filmlere yağdırıyorlar yani. Ve filmlerden sonra bir film seyrettim, hayatım değişti diyorsun ya. Filmden sonra, bu tarz filmlerden sonra aslında sende kalan şey silahlı bir insanın ne kadar güçlü olduğu, bütün o pozlar hep öyledir. Mesela Dirty Harry serisini biliyor musun sen? Clint Eastwood'un Dirty Harry serisi vardır. Böyle çok efsane repliği vardır. Soyguncuya şey diyor Clint Eastwood. Seni diyor mahvedeceğiz diyor. Soyguncu böyle bakıyor. Sen tek başınasın ki diyor, nasıl mahvedeceksin diyor. Tek başıma değilim diyor. Silah çıkarıyor. Smith Wesson ve ben diyor filan. Mesela Smith Wesson'dı. Hatırladığım kadarıyla Dirty Harry serisinin şeyi, finansörü. Sonra desteği kestiler. Bak bu filmlerin hepsinde abi kötü adam o silahla ölür muhakkak.
Yani işte Smith Wesson'sa Smith Wesson işi bitirir. Daha sonra Dirty Harry dördü çektiler. Ya dört ya beş. Tabii reytingleri çok düşmüş ve silah endüstrisi tamam abi demiş artık çekmeyelim ama Clint Eastwood yok çekelim bir tane daha demiş. O filmin finalinde kötü adam neyle ölüyor biliyor musun? Balina avlama gemileri vardır ya, onların ucunda dev zıpkın vardır. Onunla ölüyor. <laughs> Anladın mı? Herhangi bir silahla ölmüyor. Boş yere reklamını yapmayalım silahın diye. John Wick'i oynayan eleman Keanu Reeves'in de inanılmaz güzel P R'ını yapıyorlar. İşte metro ile yolculuk ediyor da bilmem ne de falan değil. Bayağı silah endüstrisinin Marlboro Man'i herif. Reklam yüzü yani.
Peki abi kitap olarak böyle aklına gelen ve hala hissini unutamadığın bir kitap var mı sende yarattığı hissi?
Abi çok sevdiğim kitaplar oldu. Mesela Vladimir Bartol'un Dağın Şeyhi Hasan Sabah kitabını çok sevdim. Harold Bayham miydi? Bir herif vardı. Onun Şaman diye bir kitabı var abi. O kitabı da çok sevdim. Ama Stephen King tarzı anlatım, o tarz hikayeler benim daha çok hoşuma gidiyor abi. Dan Brown, Stephen King, Dean R. Koontz, Wilbur Smith. Ya bunların yazdıkları kitaplar beni çok eğlendiriyor. Lisede klasiklere girdim. Lisede giriyorsun ya klasiklere bir. Ya orada şeyi de anlıyorsun. Aslında hangi kültüre yakın olduğunu da anlıyorsun orada. Mesela Çanlar Kimin İçin Çalıyor okuduğun zaman orada hissettiğin net bir Amerikan kültürü var. Amerikan bakış açısı ya çünkü bütün hikaye. Ne bileyim Victor Hugo okuduğun zaman onda çok başka bir anlatım var. Renkler bambaşka. İhsan Oktay Yanar. Onu da tabii merak ediyorsun çünkü orada aslında süslü bir dünya anlatıyor. Fakat bir takım gerçekçi, gerçekçi şeylerin üzerine kuruyor. O Puslu Kıtalar Atlası'nda mesela. Ya onun dışında ne bileyim ya ilgini çeken şeyleri alıp okuyorsun abi. Her ilgini çeken şeyle ilgili kitap da bulamıyorsun. İnternet okuması çok yapılıyor aslında. İnternet okuması yaparken de işte hangisi doğru hangisi yanlış onu da kestirmek zor. Fakat işte demin dediğim gibi bir kitap okuyorsun, herif yirmi sene sonra ben vazgeçtim hacı diyebiliyor yani. Manyak manyak işler. Abi üniversite yıllarında kitap çok okuduk. Ama hep sevmediğim kitapları okudum. Çünkü üniversite orta... Şimdi normalde Stephen King okuyan adamım, hayvan gibi eğlenceli kitap okuma peşindeyim. Üniversiteye bir girdik, etraf entel kuntel mevzular var. İşte kimisi solcu, herkes felsefeye giriş okuyor. Herkes konuşurken süslü cümleler, süslü kelimeler, karşı tarafın bilmediği kelimeleri konuşma lisanını. Sen de yaşamışsındır şeyi üniversite döneminde onu. O dönem şey alışkanlığı vardı. TÜYAP kitap fuarına gidip oradan kitap çalardık. Kitaplar çok da ucuz değildi. O zaman da ucuz değildi diye hatırlıyorum. Veyahut da biz çok fakirdik bilmiyorum. Hiç de sevemedim abi öyle kitapları. Das Kapital, Mas Kapital. Hayatta yani hep girdim kitaba bıraktım. Girdim aman diye.
Bunlar gerçek hayatta ne işime yarayacak diye.
O zaman çok kitap okumak zorunda mıyız abi?
Abi öyle bir ihtiyacın var mı insan olarak? Hani kendinde öyle bir ihtiyaç duyuyorsan, ya varmak istediğimiz yer neresi abi? Çok kitap okuyarak varmak istediğin yer neresi? İhtiyacın varsa buyur oku. Birileri yazıyor o kitabı. Birileri sana kendini anlatıyor. Hani bir, bir kitap yazarsın, o kitap baskıya hazırlanır filan, o kitabın heyecanı. Aslında o kitap sensindir. Sen kendini vitrine çıkarıyorsun. Okuduğun kitapların hepsi birisi aslında. Yani bütün bu insanlarla ben muhatap olmak zorunda mıyım? Birazcık seçici olmak lazım. Hatta belki biraz fazla seçici olmak lazım. Benim öyle ama. Toplu taşımada çok gördüğüm bir şey söyleyeyim mi? Çok da göremiyoruz aslında. Giriyorum böyle, bazen kitap okuyan insanlar görüyorum. O kitap okuyan insanların abi, dikkat et, sen de görüyorsundur. Kaçıncı sayfada olduklarına dikkat et abi. Genelde hepsi kitabın başında oluyor. Çünkü bir güven eksikliği yaşamışlar bir gün önce. Artık okumaya başlayacağım lan demişler. Bir kitap kapıp girmişler ve ilk sayfadan başlamışlar ve öğleden sonra büyük ihtimal unutacak yani. Onun devamı yok onun. Bana metrolar filan kitap okumak için nedense konforlu gelmiyor hiç. Otobüste filan zaten okuyamam, hemen midem bulanır. Toplu taşımada kitap okuma olayını çok ben çözemedim. Evinde oku kitabını yani. İlk izlediğim filmi mi anlatayım abi? Abi ben beş yaşındaydım. Babamın görevi nedeniyle Sivas'ın Divriği ilçesinin Cürek köyüne gittik. Dağın tepesinde bir köy, taşın içinde. İşte yakınında demir madeni var. İlk filmi orada seyrettim abi ben. İşçiler için çadır sineması kuruluyordu. Bez, tahta böyle sıralar konuyordu. Oraya oturup seyrediyordum filmi ve oraya gelen filmler abi bütün Türkiye'yi geziyor makaralar, geziyor geziyor, artık gösterilecek hali kalmıyor. Yani koptuğu yerden defalarca kesilmiş, montaj edilmiş, film arada atlıyor, gösterilmekten renk uçmuş zaten, kuvvetli renkler kalmış bir tek. Uçuk mavi, kırmızı, turuncu tonlar var filan. Hep öyle filmler geliyordu. Ve film orada gösterildikten sonra başka yere gitmiyordu. Arkada çöplük vardı, çöpe atılıyordu abi film. Ve biz çocuk olarak giderdik, sevdiğimiz filmleri, işte atılan filmleri alırdık. Sevdiğimiz sahneleri bulurduk, makasla keserdik. Hacca gidenlerin getirdiği şeyler vardı böyle, bakarsın Mekke vardır böyle. O Mekke resimlerini çıkarırdık, o filmlerden resimleri takar onlara bakardık. Çünkü öyle her haftada filme gidemiyorsun. Ayda bir geliyor yani işte. İlk seyrettiğim filmde ne biliyor musun? Jaws. Ama afiş Jaws. Bir köpek balığı alttan yukarı doğru geliyor, dişler filan. Su yüzeyinde de yüzen bir kadın var, bikinili. Gittik abi, tıklım tıklım çadır sineması. Jaws başladı. Köpek balığı belgeseli. <laughs> Of. İlk seyrettiğim film o.
Abi kapatırken Instagram topluluğumuzdan sana gelen bir yorumu okumak istiyorum. Çizmek dışında bir meslek yapsaydı ne yapmak isterdi? Hayatta başka bir işi aynı tutku ve özveriyle yapabilir miydi? Diye sormuş T Ocak isimli takipçimiz.
Abi her işi yapardım. Tutku ve özveriyle yapardım. Çünkü hani ne iş yaptığın değil aslında. Hani hayata bir katkın olduğu anda o okey yani işte. Ve işini olabildiğince iyi yapacaksın. Çünkü insanı gösteren işi diye düşünüyorum abi ben. Yani yaptığı işi insanın içinden çıkardığın zaman geriye depresyondan başka bir şey kalmıyor. Her işi yapardım. Her işi yapacağımı da askerde anladım. Yani severek yaptım orada her işi. Gemide çok iş yaptım ben. Hikaye anlatıcısı olurdum abi. Çizmeseydim anlatıcı olurdum. Ya bilmiyorum ne anlatırdım. Anlatacak bir şey bulurdum. Tam meddahlık gibi olur muydu bilmiyorum. Meddah gördün mü hiç? Aslında mümkündü. Suriye'de meddah vardı. Kafasında fes, ufak metal bir masa, elinde bir tane sopa. İnsanların ilgisi dağılınca oraya bir koyuyor oraya. Tan diye herkes dönüyor, başlıyor anlatmaya. O kültür devam ediyor mu Suriye'de bilmiyorum.
Emre abi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Güzel bir sohbet oldu.
İnşallah.
Giderek kışa doğru da gidiyoruz. Umarım bir sonraki programımızda parklarda yapabiliriz.
Yaparız ya da. Ya, aa, yağmura yakalanabiliriz.
Çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim abi. Ayağınıza sağlık.